Şimdi aile eğitimi ailelerin çocuklarının büyüme, gelişimlerini anlamalarını sağlama, anne baba tutumlarını, aile içi dinamikler, roller ve iletişimin sağlanabilmesi için gerekli bilgi, tutum ve becerilerinin gelişmesi ve geliştirilmesi sürecine denilmektedir. Aile eğitimi ile okul öncesi programları içinde yer alan anne babaların ve diğer aile üyelerinin kendilerine ve çocuklarına fayda sağlayabilmeleri için anne babaların ve diğer aile üyelerinin kendilerine ve çocuklarına fayda sağlayabilmeleri için ailenin gelişimini sağlayan bir süreçtir. Tekrar ettim. Bundan son derece önemli olduğu için tekrar ettim. Çocuk gelişimi ve eğitimi konusunda ailelere rehberlik etmek amacıyla geliştirilen, anne babaya konuya özgü becerilerin üretilmelerini öğreten, anne baba çocuk ilişkisini, bu üçlü ilişkiyi kendi içerisinde düzenleyen, olumlu manada her konuya yaklaşan sürecin yine bir başka adı aile eğitimi. Ailelerin çocuk yetiştirme ve çocuk eğitme hakkında bilgileri kendi ailelerinden gelen kendilerine ya da aile içindeki diğer bireylerin sergiledikleri davranışların gözlemleri ve deneyimlerinden oluşur. Aman ha, şu son derece yanlış bir tutum sevgili anne babalar. İşte biz çocukken şöyleydik, bize annemiz ya da babamız şöyle davranırdı gibi sözler bir yanılsamadan ibarettir. Sizin çocukluğunuz yıllar yıllar içerisinde gerçekleşen bir gerçeklik iken kendi çocuğunuzun çocukluğu yıllar yıllar sonra gerçekleşen, şu anı içerisine alan bir sürecin adı. Bundan dolayı sizin çocukluğunuz geçmişte kaldı. Sizin anne babalarınızın yanlış tutumları da yine asla ve asla kendi çocuklarımıza söylenilmemesi gereken bir konudur.
Bundan dolayı anne babaları yine uyarıyorum. Her çocuğu kendi dönemine göre değerlendirelim. Bu aile eğitiminin hedeflediği bir kriterdir. Şimdi çoğu zaman anneler babalara kıyasla biraz daha çocuk ile etkileşimini daha fazla kuruyorlar. Ancak kadınların iş hayatına katılması, babaların ailedeki rollerini de büyük ölçüde değiştirmiştir. Bununla birlikte babalar çocukla arkadaş olma, aileyi koruma, evde disiplini sağlama, annelere destek olma ve ev işlerine yardımcı olma gibi rollerde bazı değişiklikleri de meydana getirmiştir. Baba faktörü bir çocuğun dünyasına son derece önemlidir. Yine bu faktörleri de düzenleyen, kendi içerisinde anne ile çocuğun, çocukla babanın bütün faktöriyel kavramlarını oturtan aile eğitimidir. Denilebilir ki aile eğitimi anneyi ya da babayı çocuğa, çocuğu da babaya, anne babaya yaklaştırmayı hedefleyen önemli bir sürecin adıdır.